Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Rus hava savunma sistemi Pantsir S bir'in korkulu rüyası olan Bayraktar T B iki bu defa Ukrayna-Rusya geriliminin arttığı Donbas'taydı. Ukrayna'nın bu bölgede ilk defa kullandığı T B ikiler düşman Pantsir S bir, S yüz yirmi beş ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti. Clash Report'un Twitter hesabından paylaştığı bilgiye göre Ukrayna Savunma ve İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Yuri Misyagin, Donbas üzerinde ilk uçuşunu gerçekleştiren Bayraktar T B iki SİHA'lar, düşman Pantsir S bir, S yüz yirmi beş ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti dedi. Öte yandan Rus medyasında konu hakkında haberler yapan Fedor Danilchenko, Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne bağlı askeri SİHA'ların yüksek aktivitesi kaydedildi. Türk yapımı Bayraktar T B iki saldırı uçağı Novaya Kakhovka bölgesinden havalandı ve bir süre sonra Donbas'taki askeri çatışma bölgesinde ortaya çıktı dedi. Başka bir insansız hava aracı Kiev'den uçtu ve şehrin üzerinde gökyüzünde uzun süre geçirdi diyen Danilchenko, SİHA cihazı tanımak için tasarlanmış transponderleri devre dışı bıraktı. Bu nedenle uçuş rotası bilinmiyor. İnsansız hava araçlarından birinin Rus askeri insansız hava aracının adıyla uyumlu olan Orlan on çağrı işaretini kullanması dikkat çekiciydi ifadelerini kullandı. Haberde son olarak Ukrayna Hava Kuvvetleri tarafından eğitim uçuşları sırasında kullanılan tüm SİHA'lar Türkiye'den tedarik edilen en son askeri teçhizat grubuna ait. Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'nin Ankara'ya yaptığı ziyarette Kiev'e Türk askeri teçhizatı tedarikine ilişkin yeni bir anlaşmanın imzalanması bekleniyor ifadelerini kullandı. Öte yandan insansız hava araçlarının mimarı Selçuk Bayraktar öncülüğünde yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA P T üç orta irtifa sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Gelişmeyi Baykar Savunma Twitter hesabından yayınladığı video ile duyurdu. Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın bu yıl içinde göreve başlaması planlanıyor. Türkiye ve Azerbaycan Mayıs ayında terör örgütlerine yönelik operasyon başlatma kararı aldı. Resmi kaynakların Türkiye ile Azerbaycan'ın Karabağ'da büyük bir terör operasyonu yapacağı yönünde açıklama yaptıkları belirtildi. Musavat'ın aktardığına göre son aylarda yoğunlaşan ve kesintisiz devam eden tatbikatların amacı ve hedefi Karabağ'ın dağlık kesiminde kalan illegal Ermeni grupları silahsızlandırmaktır diyen kaynaklar, şu anda bu perspektif için askeri hazırlıklar, harekat planları tamamlandı, ideolojik ve bilgilendirme hazırlıkları devam etmekte dedi. Karabağ'ın terörden arındırılacağı ve illegal silahlı Ermeni gruplarının köylerden ve yerleşim yerlerinden tamamen uzaklaştırılacağı iddia edildi. Kaynaklara göre terör operasyonlarının hedef üssü Hankendi olacak.
Rus basını Zelenski'nin Türkiye ziyaretini ve Putin ile Erdoğan arasındaki telefon görüşmesini değerlendirdi. Çağdaş Devlet Geliştirme Enstitüsü Direktörü Dimitri Solonnikov, Putin'in neden Türkiye Cumhurbaşkanı ile söz konusu telefon görüşmesine ihtiyaç duyduğunu açıkladı. Ona göre Moskova, Rusya'nın Ukrayna'daki iç krizi çözmeye yönelik yaklaşımlarını anlattı. Ankara ile karşılıklı çıkarlar konusunda hemfikir olmak ve Donbas'taki çatışmanın artması halinde ortaya çıkabilecek genel riskler konusunda uyarıda bulunmak istedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan herhangi bir kriz durumundan nasıl yararlanacağını bilen deneyimli bir politikacıdır diyen Solonnikov, Ankara Moskova ile arkadaş olacak ve Kiev'e silah tedarik edecek. Bu normaldir. Türk liderin kimsenin tarafına bağlı kalmasına gerek yok. Kendi ülkesinin çıkarlarına bağlı. Bu kriz durumunda Erdoğan hem Türkiye ekonomisi hem de halkı için hem de bir dünya siyasetçisi olarak kendisi için tercihler yapacak ifadelerini kullandı. Solonnikov'a göre hem Putin hem de Zelenski'nin Erdoğan ile istişarelerde bulunması şaşırtıcı değil. Türkiye, Karadeniz bölgesinde ve Batı Asya'da önemli rol oynayan önemli bölgesel bir güç. Siyaset bilimci şöyle devam ediyor. NATO'dan bahsedeceksek Türk ordusu Kuzey Atlantik İttifakı'nın en büyük ikinci ordusudur. Bulgaristan ve Romanya'dan bahsetmişken bu iki ülkenin de Ankara'nın büyük oyununun bir parçası olduğunu anlamalıyız. Ve tabii ki Ukrayna ve Kırım'da Türklerin dikkatinden mahrum değiller dedi. Uzman, çatışmanın iki tarafıyla aynı anda arkadaş olmanın çok faydalı olduğunu vurguladı. Erdoğan'ın şu anda yaptığı tam da bu. Aynı zamanda hem Putin hem de Zelenski'nin Donbas'taki tutumlarını dinliyor dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi doçenti Vladimir Avatkov ise Türkiye Sovyet sonrası alanda çok aktif ve merkezin ideolojisini destekliyor. Kendini kuzey, güney, batı ve doğunun ağırlık merkezi olarak konumlandırıyor. Bu bakımdan kardeşlik yaptığı Sovyet sonrası mekanın potansiyelini kullanmak çok önemli. Artık tüm dünyada popülerlik kazanan etnik ve dini kimlikler arka planına göre Türk devletleri Türk töresine göre etkileşimde bulunacağı kendi uluslararası ilişkiler alt sistemini oluşturmaya çalışıyor. Buna göre Rusya özellikle son otuz yılda Sovyet sonrası alanda tüm nüfus gruplarını beslediği için Ankara faktörünü görmezden gelemez ifadelerini kullandı. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu dört yıl aradan sonra Ramazan ayını karşılıklı tebrik amacıyla Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri ile görüştü. İki Dışişleri Bakanı arasındaki son görüşme dört yıl önce Nisan iki bin on yedide gerçekleşmişti. O görüşmede Çavuşoğlu, Mısır'da kiliselere düzenlenen bombalı saldırılarda hayatını kaybedenler nedeniyle Şükri'ye başsağlığı dilemişti. Mısır Başbakanı Mustafa Medbuli geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ülkesinin D sekiz dönem başkanlığında ortaya koyduğu çabalardan ötürü teşekkür ederim demişti.
iki bin on üçten bu yana diplomatik ilişkilerin seviyesinin düşürüldüğü ve karşılıklı sert açıklamaların yapıldığı Mısır ve Türkiye arasında son dönemde bir yakınlaşma olduğuna dair yetkililerden açıklamalar geliyordu. Mart ayı başında Çavuşoğlu'nun yaptığı Mısır ile Türkiye arasında Dışişleri Bakanlıkları ve istihbarat yetkilileri arasında diplomatik düzeyde temasların başladığına yönelik açıklama sonrası bu telefon görüşmesinin yapılmış olması önemli. Güney Kore beş nokta iki milyar dolarlık bir program sonucunda geliştirilen süpersonik avcı uçağı K F yirmi biri tanıttı. Tanıtıma uçağa yansıtılan Türk bayrağı dikkat çekti. Bütün müttefik ülke bayraklarının uçağın üzerine yansıtılmasının kuzeyli kardeşlerine ve Çin'e gözdağı vermek amacı taşıdığı yorumları yapıldı. Güney Kore tarafından gerçekleştirilen ve rollout diye tabir edilen hanlardan çıkış töreni sırasında uçağın isminin K F yirmi bir olduğu belirtildi. K F yirmi birin faaliyete geçtikten sonra havadan havaya ve havadan karaya bir dizi mühimmat ve seyir füzeleriyle donatılması bekleniyor. Çift motorlu bir avcı uçağı olan K F yirmi bir, tanımlanan görevlere bağlı olarak tek ve iki koltuklu versiyonlarda üretilecek. dört buçuk nesil avcı uçağı olan K F yirmi birin ilk uçuş testinin iki bin yirmi ikide yapılması planlanıyor. Terör örgütüne yönelik başarılı operasyonlara son on beş günde iki büyük operasyon daha eklendi. Güvenlik birimleri son on beş gün içinde kış üsenmesinden çıkarak araziye yayılmaya çalışan terör örgütünün çok önemli saha sorumlularını etkisiz hale getirdi. Operasyonların detayları Gamer'den izlendi. Gamer, kahraman güvenlik güçlerinin teknolojik imkanları, izleme takip sistemlerini ve araçları kullanarak terörle mücadelede sağladıkları başarıyı göz önüne seriyor. Gamer'deki görüntü istihbarat ve görüntü izleme merkezine her türlü arazide yirmi dört saat esaslı görev yapan İHA SİHA cari verileri anlık şekilde akıyor. Görüntülerin süratle analizi yapılıyor ve stratejiye dönüştürüldükten sonra bölgede görev yapan operasyon birliklerine aktarılıyor. Her türlü terörle mücadele operasyonu burada merkezi planlamayla yönetiliyor. Görüntü ve koordinatlar içeren operasyon bilgisi sahada icrai birimlerin, komandoların ellerindeki tabletlere indiriliyor. Gerektiğinde kara ve hava kuvvetlerinden de destek alınabiliyor. Operasyonun aşamaları şöyle: hava keşfi gözetleme, hedef tespiti aşamalarından sonra hızlıca onay sürecine geçiliyor ve operasyon için düğmeye basılıyor. Alınan istihbarat çoğu zaman insan istihbaratı ile de teyit ediliyor. Bu yolla terörle mücadelede sivil kaybının olmaması amaçlanıyor. Irak'ın başkenti Bağdat'ta düzenlenen Uluslararası Savunma ve Güvenlik Fuarı'na aralarında Türkiye'nin de bulunduğu on üç ülkeden elli sekiz şirket katıldı. Etkinliğe Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Fatih Yıldız da katılarak fuar alanını gezdi. Büyükelçi Yıldız, Türkiye'nin söz konusu fuarda uzun aradan sonra temsil edildiğini belirterek, Türk ürünlerinin Irak'ta iyi bir namı ve şöhreti var. Bunu savunma alanında da göstermek istiyoruz. Irak Savunma Bakanı da makine kimya endüstrisinin sergisini ziyaret ederek büyük ilgi gösterdi dedi. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan bir heyetin de Bağdat'ta bulunduğunu ve ayrıca temaslarının olacağı bilgisini veren Yıldız, Türkiye'nin Irak'ta çeşitlendirdiği ilişki alanlarına savunma sanayisini de katacağını söyledi.
Makine Kimya Endüstrisi İhracat ve İş Geliştirme Şubesi Müdürü Ali Hakan Şafak da fuara ilk defa katıldıklarını anlatarak Irak Savunma Bakanı'nın fuarda endüstriye ait silahlara yoğun ilgi gösterdiğini ifade etti. Şafak, Irak'ta savunma sanayi alanında potansiyelin olduğunu kaydederek bu alanda işbirliğinin artırılarak devam edeceğini dile getirdi. Geçmişte eniştesini ortadan apar topar çıkarıp köpeklerle dolu bir kafese atmak ve bir generali de piranalara parçalatarak öldürmesiyle gündeme gelen Kim Jong-un bu kez de Eğitim Bakanı'nı idam ettirdi. Güney Kore merkezli Daily N K gazetesinin haberine göre Kim Jong-un'un yeterli görüntülü arama gerçekleştirmeyen, yönetiminin ilkelerini uygulamada başarısız olan ve iş yükünden de şikayet eden Eğitim Bakanı'nı idam etti. Daily N K haberini Kuzey Kore rejimindeki Organizasyon ve Rehberlik Departmanı'ndan sızan bir belgeye dayandırdı. Soruşturmanın ardından adı açıklanmayan Eğitim Bakanı idam edildi. Daily N K yeni Eğitim Bakanı'nın adını Ri Guk Chol olarak verdi. Türkiye'deki koronavirüs önlemleri hakkında değerlendirme yapan Avrupa Birliği Türkiye Delegasyon Başkanı Nicolas Meyer Landrut, aşılanmanın çok önemli ve Türkiye'nin sağlık sisteminin etkileyici olduğunu aktardı. Pandemiyle ilgili olarak Türkiye'de Avrupa'ya benzer bir durum söz konusu olduğunu ve benzer önlemlerin alındığını anlatan Nicolas Meyer Landrut, pandeminin üçüncü fazını yaşamaktayız. Maalesef enfeksiyon sayıları artmakta. Ancak Türkiye bu konuda etkin önlemler alıyor. Türkiye'nin çok etkileyici bir sağlık sistemi var. Ancak aşının rolü her şeyden önemli. Aşı programları devreye girip herkes aşılandıkça bunun etkisinin ne olacağını göreceğiz dedi. yedi aylık Türkiye izlenimini aktaran Nicolas Meyer Landrut, Türkiye'de olmaktan çok mutluyum. Türkiye'yi ve Türk insanını keşfetmeye başladık ve bu gerçekten memnuniyet verici. Covid on dokuz olmadan Türkiye'yi keşfedebilmeyi çok isterdim ifadelerini kullandı. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.